Merhaba arkadaşlar, soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bakın X gazıyla civanın ilk karıştığı yerden çizgimizi çektik. Bu noktalarda basınçlarımız eşit olacak dedik. Yani ben bu noktaya A noktası, bu noktaya B noktası diyorum. A noktasındaki basıncım B noktasındaki basıncıma ne olacak? Eşit olacak. A noktasına bakıyorum. A noktasının üzerinde ne var? X gazının yaptığı basınç var. B noktasının üzerinde ne var? Civanın yaptığı basınç ve açık hava gazı, açık havanın yaptığı basınç var. Civanın yüksekliği ne kadar? yirmi dört. Artı açık hava basıncım ne kadar? yetmiş altı. Buradan X gazının basıncı ne geliyor? yüz santim civa geliyor. Evet. Burada da iki manometre vermiş. Biri açık uçlu, diğeri kapalı uçlu. X gazı civayla, Y gazı da civayla dengeleniyor. Açık hava basıncı kırk olduğuna göre diyor, e, manometreler dengede olduğuna göre X gazının basıncının Y gazının basıncına oranı nedir diyor. Şimdi bakın ne yapıyorum? İlk karıştığı yerden çizgimi çekiyorum. Çektim. Bu noktalarda basınçlarım eşit mi olacak? İlk karıştığı yerden çizgimi çektim. Bu noktalarda basınçlar eşit mi olacak? Ne diyelim? A, B noktası, C, D noktası diyelim. A noktasındaki basınç B'dekine eşit. Şimdi bakın A noktasının üzerinde ne var? X gazının yaptığı basınç var. Ne diyorum? P X eşittir. B noktasının üzerinde ne var? Bakın kapalı uçlu manometre. Ne kadar yükselmiş sıvı? otuz. Nerede yükseliyorsa oraya ekliyorduk değil mi? O zaman X gazının basıncı ne oldu? otuz oldu. Y için bakıyorum. Yine ne diyorum? C'deki basınç D'deki basınca eşit. C noktasının üzerine bakıyorum. Ne var? on santim civalık civanın yaptığı basınç artı Y gazının yaptığı basınç var. D'nin üzerinde ne var? Bakın D'nin üzerinde ne bir sıvı yükselmesi var ne de farklı bir gaz var. Ne var? Sadece açık hava basıncı var. P sıfır diyelim buna. Açık hava basıncını da ne vermiş bize? kırk vermiş. on artı P Y kırka eşitse neyi onla toplarsak kırk yapar? otuzu. O zaman X'in basıncının, X gazının basıncının Y gazının basıncına oranı ne geldi? otuz bölü otuzdan bir geldi. Evet, bir iki örnek daha çözelim ve konumuzu bitirelim. Şimdi bakın, X gazı iki farklı manometre ile dengede.
Bir tarafta açık uçlu, diğer tarafta kapalı uçlu. Ne yapıyorum? Bu ne böyle ahtapot gibi demeyin. İki ayrı manometre varmış gibi düşünüyorum. Önce kapalı uçlu, sonra açık uçlu. İsterseniz önce açık uçlu, sonra kapalı uçlu da yapabilirsiniz. Yapacağımız şey nedir? İlk karıştığı yerden çizgimi çekmek. Bakın açık uçlu yokmuş gibi düşünüyorum. İlk karıştığı yerden çizgimi çekiyorum. Çektim. Bu noktalarda basınçlarım eşit mi olacak? Yine A noktası, B noktası diyelim. Şimdi kapalı uçlu yokmuş, açık uçlu varmış gibi düşünüyorum. Karıştıkları yerden çizgimi çekiyorum. Bunlara da C noktası, D noktası diyelim. Şimdi A noktasındaki basınç B noktasındaki basınca eşitse A noktasının üzerinde ne var? altmış beş santim civalık bir basınç var. Kapalı uç, başka bir gaz verilmemiş. A'daki basıncım altmış beşe eşit. B noktasının üzerinde ne var? Sadece X gazının yaptığı basınç var. Ne diyorum? P X diyorum. O zaman ben buradan X gazının yaptığı basıncı altmış beş santim civa olarak buluyor muyum? Buluyorum. Geldim açık uçluya. C noktasındaki basıncım D noktasındaki basınca mı eşit olacak? C noktasının üzerinde ne var? X gazının yaptığı basınç var. D noktasının üzerinde bakın ne bir sıvı yükselmesi var ne de farklı bir gaz var. Ne var? Sadece açık hava basıncı var. E, X gazının basıncını ben kapalı uçlu manometreden ne bulmuştum? altmış beş bulmuştum. O zaman benim açık hava basıncım ne geldi? altmış beş santim civa geldi. Evet, son bir soru daha çözüyorum ve konuyu bitiriyorum. Şimdi yine bana manometre vermiş. Bunlar farklı tip manometreler. Benden istediği ne? X, Y, Z gazlarının basınçları arasındaki ilişki. Şimdi ne diyorduk? İç basınç dış basınca hep eşit olacak diyorduk. Şimdi burada X gazı bakın. Kabın şu kısmına bir ağırlığından dolayı bir kuvvet uyguluyor mu? Uyguluyor. Burada ne var aynı zamanda? Sıvı var. Sıvıların uyguladığı basıncı bulurken ne yapıyorduk? Hep üzerine bakıyorduk. Bu noktanın üzerinde ne var bakın? iki H D G, bir de açık uçlu olduğu için açık havanın yaptığı basınç var. Yani benim P X gazım kiminle dengelenmiş? iki H D G artı P sıfır açık hava basıncıyla dengelenmiş. Aynı işlemi Y için yapıyorum. Bakın Y gazının üzerinde ne var? üç H'lık civanın yaptığı basınç, bir de dışarıdan etki eden kim var? Açık hava basıncı var. O zaman ne diyorum? P Y eşittir üç H D G artı P sıfır. Aynı işlemi şimdi ne yapacağız? Z gazı için yapacağız. Z'nin üzerinde ne var? Bakın bir H kadar Civanın yaptığı basınç artı bir de dışarıdan etki eden ne var? P sıfır var. E şimdi bakın aralarındaki ilişki sorulmuş. P sıfır hepsinde ortak. Z'yi bulurken P sıfıra bir H D G, Y'yi bulurken P sıfıra üç H D G, X'i bulurken P sıfıra iki H D G ekliyorum. En büyük kimdir o halde? Y'deki basınç kimden büyük? X'ten. Kimden büyük? Z'den. Dedikten sonra gaz basıncını bitirmiş oluyoruz. Tabii ki akışkanların basıncı var sırada. Onlarla devam edeceğiz. Sağlıklı, mutlu günler dileyerek videomuzu kapatıyoruz.